Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak 37. hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Ve Galatasaray şampiyon oldu. Programımızı Galatasaray'ımızın şampiyonluğuyla açıyoruz. Öncelikle Mert, şampiyonluğumuz kutlu olsun. Senin sözlerini alalım. Sen de uzun bir aradan sonra Galatasaray şampiyonluğu kutluyorsun. Fatih Terim olduğu zaman kutlamıyordun. En son ne zaman kutladığını hatırlamıyorum.
Yo, Fatih Terim olursa da kutlarız. Fatih Terim bizim efsanemiz de, yani kendisine bu kadar mecbur kalmaktan haz etmiyorum diye söze gireyim. Tabii mutluyuz. Yani güzel bir sezon oldu. Genel olarak yönetimin de çok başarılı olduğu, taraftarın oldukça iyi destek verdiği, futbolcuların kaliteli ve iyi oynadığı. Okan Buruk'un da zaman zaman hatalar yapsa da bazı şeyleri iyi yaptığı bir sezondu bence. Kalite olarak, kadro kalitesi olarak Galatasaray diğer takımların üstündeydi bana sorarsan. Bu kalite farkını da yansıtarak bence şampiyon oldu. Tebrik ediyorum tüm Galatasaraylıları. Senle ben de burada Galatasaraylıyız. Mali'ye de ikincilik yolunda başarılar diliyorum.
Ben de elimi kalbime götürüp Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutluyorum ve sözü Mali'ye bırakıyorum. Mali de Galatasaray'ın performansıyla ilgili bir iki cümleler. Zaten değerlendireceğiz sezonu programlarımızda ama bu da tabii önemli bir gelişme. Aslında geçen hafta Salı günü alt sıralarda da düğüm bence büyük ölçüde çözüldü. Üst sıralarda da büyük ölçüde çözüldü. İkincilik yarışı olacak belki de. Mali, sen de bir cümle söylersen sonra kadrolarımızı, biz yine işimize dönüp kadrolarımızı sayarak başlarız programa.
Öncelikle sizi tebrik ederim. Sizi ve bütün Galatasaraylıları. Sezonun geneline baktığımızda hak eden taraf kazandı diyebiliriz. Özellikle o Galatasaray'ın yaptığı uzun seri şampiyonluğu getirdi. Zor bir sezondu. Sizin için iyi bir şampiyonluk oldu. Tekrardan tebrik ederim. Okan Hoca'yı da, yönetimi de kurduğu kadro sebebiyle. Yani bütün getirilen isimler tuttu neredeyse. Yani tutmayanlar da çok fazla göze batmadı. Çünkü takım iyi gittiği için onlar çok konuşulmadı. Zaten bir iki isim var tutmayan. Ama genelinde iyi bir takım oluşturuldu ve şampiyonluk geldi. Herkesi, bütün Galatasaraylıları tebrik ederim deyip istersen biz yeni haftaya giriş yapalım. Yine iddialı olan takımlar var, olmayanlar var. Bir şeyler yapacağız.
Mali, madem böyle güzel bir giriş yaptın, seninle başlayalım programa. Bir de geçen hafta Beşiktaş bayi geçmişti. Sen de uzun bir Beşiktaş maçı izleyememe süresinden sonra bu haftayı karşılayacaksın. Senden alalım kaleci tercihleriyle, öyle başlayalım.
Beşiktaş demişken o zaman Mert Günok'la başlayayım ben. Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında dediğiniz gibi ufak da olsa bir ikincilik şansı var. Gerçi çok bir anlam ifade etmiyor. Konferans Ligi'nde ikinci ve üçüncü aynı turdan başlıyormuş. Belki ufak bir TL bazında ödül farkı var lig ikinciliğinin. Ama Belki de prestij olarak takıma hani bu kadar seri yaptık, bu kadar maç kazandık, bari ikinci bitirelim diyebilirler. Onun için Kasımpaşa deplasmanında Beşiktaş. Kasımpaşa'da son hafta kazanıp rahatladı artık. Ligde kalma yolunda önemli bir adım attı. Bu yüzden ben Mert Günok'u aldım ilk tercih olarak. İkinci ismim Trabzonspor'dan. Trabzonspor'da ben geçen hafta da Giresunspor'u yenebileceğini söylemiştim. Bjelica ile biliyorsunuz maç kazanmaya çalışıyorlar. Hoca da kendini ispatlamaya çalışıyor. Takımda kalmak isteyen oyuncular da kendini ispatlamaya çalışıyorlar. Bu yüzden Trabzonspor'un içeride Alanyaspor'da yenebileceğini düşünüyorum. Uğurcan da sakatlanıp çıktı. Yerine Taha Tepe girdi. Muhtemelen de bu maçta Taha Tepe oynayacaktır. Biraz sürpriz bir tercih de olabilir. Maliyeti de uygun. Yedek olarak Taha Tepe'yi öneriyorum ben kaleci olarak. Sizde var mı sürpriz tercihler?
Mert sever öyle sürprizleri, bütçe dostu tercihleri. Ona geçelim. Düşme hattı ile ilgili şunu söyleyeyim. Kasımpaşa yani matematiksel olarak da garantiledi zaten ligde kalmayı. Ligde de bir anda yükseldi şu an 10. sırada. İstanbulspor'la Giresunspor arasında bir mücadele var. Çünkü Antalyaspor'un hükmen galibiyeti olacak. Orada da şöyle bir durum var. İstanbulspor da Ümraniyespor'la oynayacak. Giresunspor'da. Ayrıca İstanbulspor'un hükmen galibiyeti de var. Yani orada Giresunspor'un işi çok zor. Bu hafta büyük bir fırsatı teptiler. Onu da belirtmek istedim.
Evet, aslında normalde Mali ile tercihlerimiz birebir aynı olacaktı. Fakat ben de Taha Tepe'nin oynayıp oynayamayacağını net olarak görmek istedim. Dolayısıyla şu an için benim kadromu gören insanlar Taha Tepe'yi göremeyecekler. Ben Goran Karaçiç'ten devam etmek istedim. Ertaç zaten çok kötü gidiyordu. Bir de kart cezalısı olmuştu son maçta. Adana Demirspor çok gol yiyen bir takım. Bunu biliyoruz ama Başakşehir'le oynayacaklar ve Başakşehir'de gol yollarında sıkıntı yaşayabilen bir takım. 2 milyon değeriyle Goran Karaçiç'i ikinci kaleci olarak şimdilik tercih ettim. Onu söyleyeyim. Diğer tercihim de Mali'nin bahsettiği gibi Mert Günok. Zaten ligimizde iki tane çok formda takım var. Biri Galatasaray, biri Beşiktaş. Beşiktaş'ın da bu çizgisini son iki maça da taşıyacağını düşünüyorum. Haftaya Galatasaray'da Fenerbahçe'yi yenerse Beşiktaş'ın ben ligi ikinci bitireceğini ve bu moralle de bir sonraki seneye iyi başlayacağını, daha ümitli gireceğini düşünüyorum. Mert Günok'u tercih ettim ben de.
Ben de tercihlerimi aktarayım size. Aslında benzer tercihler ama bir yaklaşım farkı var. Benim as kaleci tercihim Ertaç Özbir. Oynayacağını düşünüyorum. Cezasını da çekti. Ligin sonunda oynayarak bitirir. Yedek kaleci tercihim de tilki rozetinden dolayı Mert Günok deyip savunma hattı için sözü Mali'ye bırakıyorum.
Ertaç konusunda ben de Mert'e katılıyorum bu arada. Karaçiç iyi bir maç çıkarmışken onun devam edeceğini düşünüyorum. İkiniz de farklı tercihler yapmışsınız.
Yani biraz riskli gibi duruyor ama ben de Karaçiç'ten yanayım deyip defansa geçeyim. Yine Adana Demirspor'dan devam edelim. Onların da İstanbulspor'u yeneceklerini düşünüyordum. Çok rotasyonlu bir kadroyla çıktılar ama yine de kazanmasını bildiler. Bu arada İstanbulspor'da da Eze ve Etemi yoktu. Onlar da neden olmadığını bilmiyoruz. Belki farklı takımlarla anlaşmış olabilirler. İstanbulspor'un en iyi iki oyuncusuydu bunlar. İstanbulspor'da bu iki ismin olmayışı da onları kötü etkiledi diyelim. Adana Demirspor'a geçeyim hemen. İsmail Çokçalış. Mert de çok sever kendisini. Svensson'un sakatlığı sonrasında formayı aldı. Artık sezonu kapattı muhtemelen Svensson. İyileşse bile İsmail Çokçalış'ın devam edeceğini düşünüyorum. Bu sebepten İsmail Çokçalış ilk tercihim. İkinci ismim Kitsiou. O da Galatasaray maçına yedek başladı ama bu hafta oynayacağını düşünüyorum. Ankaragücü de Kayserispor deplasmanında kazanacaktır. Bu sebepten Kitsiou'yu aldım. Üçüncü ismim Kazımcan. Burada bir soru işareti var. Son Ankaragücü maçında biraz aksar gibi oldu. Oyundan da çıktı. Ama yerli kuralı sebebiyle son maç oynar mı bilemedim. Kazımcan'ı aldım ama o zaman Kazımcan'dan devam edelim.
Oynar. Oynar olur.
Yedek isim de Eren Elmalı. Trabzonspor'un içeride kazanacağını düşünüyorum. Son maçta asist yaptı. Bu sebepten Eren Elmalı'yı da yedek tercih olarak kadroma kattım ben. Çok fazla sürpriz isme yer vermediğimi düşünüyorum ama yine de dinleyenler için sürprizler olabilir deyip sözü size bırakayım.
Mert'e geçelim savunma için. Bir de ondan alalım. En son ben sayayım sonra.
Karagümrük'ün biraz sıkıntı yaşadığını düşünüyorum son maçlarda. Yani son maçta gördüğüm kadarıyla, yani özetten görebildik tabii, biliyorsunuz. Bütün maçlar aynı saatteydi ve ben Galatasaray maçını izledim. Dolayısıyla o maça sadece özet olarak bakabildim. Ben Guilherme'yi tercih ettim. Dolayısıyla yani Karagümrük'ün özellikle Diagne birkaç tane pozisyona girip çok basit olarak harcamış ki kendisini geçtiğimiz hafta çok muhakkak gol atacaktır vesaire deyip burada çok övüp patladım kaptan tercihimden ama güzel tercihlerim de vardı Kerim Frei gibi. Ama yine de
Guilherme için çok önemli Mert, araya giriyorum. Böyle 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun diyorlar ya. Sen de 3 lira fazla olsun, Guilherme olsun diye. Her hafta.
aynen öyle. Her hafta Guilherme'ye gidiyorum. Bir asisti yapıyor sağ olsun. Bu hafta da yapabilir. Trabzonspor'dan Eren Elmalı'yı aldım. Aslında asisti bu hafta özette gördüğüm kadarıyla biraz şans eseri olmuş. Aslında bir böyle şut gibi bir orta kesmiş. Ama Umut Bozok ayağını koymuş, golü atmış. Bir asist yaptı son maçta. Bu maçta da zaten oynamaya devam edecektir. Trabzon'un hocası en sonunda takımla saçma sapan oynamamayı öğrendi herhalde. Ya da yönetim kulağını mı çekti artık, böyle takım mı kurulur diye herhalde bir serzenişte bulundu kendisine ki o da düzgün bir takımla sahaya çıkıyor artık. Trabzonspor tercihinden dolayı da Mali'yi tebrik ediyorum. Biz Giresunspor'a bir tık daha yakındık Barış'la.
Trabzonspor en azından işi boşlamadığını gösteriyor. Mali'nin dediği gibi. Eren'i aldım. Beşiktaş'tan Masuaku'yu aldım. Yani Beşiktaş'ın gol yeme ihtimaline biraz fazla yürüdüm. Hem kaleci hem defanstan. Aslında Kasımpaşa gol atabilecek bir takım. Ama Masuaku'nun gerek korner kullanması, duran top kullanması onu değerli kılıyor. Beşiktaş'ın da galibiyete yakın olduğunu varsayarsak Masuaku da bence iyi bir tercih. Yedek tercihim de şimdilik Abdülkerim Bardakçı. Fakat daha sonrasında Kazımcan'ın oynayacağını düşündüğüm için ben de Kazımcan'ı Abdülkerim'in yerine alarak farklı tercihlerde bulunabilirim. Bunu da zaten YouTube yorumlarda maçlara yakın yazıyorum. Bunu da söyleyeyim ama şimdilik Abdülkerim Bardakçı tercihim var. Fenerbahçe maçını Galatasaray'dan en azından birkaç duran topta iyi iş yapabileceğini, gole yaklaşabileceğini düşünüyorum.
Ben Galatasaray-Fenerbahçe maçının karşılıklı gollerle geçeceğini düşünüyorum. Onun için Galatasaray'dan savunma oyuncusu almadım. Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez'i ve Semih Güler'i aldım.
Kevin Rodriguez'i ben neden almadığımı söyleyeyim. Barış yine araya girmiş oldum.
Bir.
Geçen hafta da almıştım. 46'da hoca çıkartıp Abdurrahman'ı aldı. Son maçta da onunla devam eder mi bilemedim.
Eder.
Montella'nın yapmış olduğu rotasyon beni biraz ürküttü açıkçası. Bu sebepten alamadım.
Eder, eder. Rahat ol. Şunu söyleyeyim bir de. Haftanın ilk maçı da Karagümrük Konya maçı olacak. Yani oradaki kadroyu görüp tercih yapabileceğiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Neden bunu belirttim? Çünkü üçüncü tercihim Guilherme benim de. Kadroyu görüp ilginç tercihler yapabilirim Konyaspor'dan. Yedekte de Beşiktaş'tan Valentin Rozier var. Ununu elemiş, eleğini asmış Kasımpaşa'yı. Beşiktaş'a da yakın bir stat. Beşiktaş taraftarı da stada gidecektir. Rahat bir oyunla eze eze yeneceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın. Onun için de Valentin Rozier'i aldım. Savunma hattım bu şekilde oluşturdum. Orta saha için de sözü Mali'ye bırakıyorum.
Orta sahaya Galatasaray'la giriş yapayım ben de. Kerem Aktürkoğlu'nu aldım. O da bu senenin muhtemelen en iyi 11'ine girecek oyunculardan birisi. Girmese de 12. tercih, 13. tercih mutlaka olacaktır. Borini'yi belki sol tarafa yazabilirler. Gol ve asist katkısı sebebiyle ama Kerem de bu sene etkili oynadı. Bence senenin en iyi oyuncularından birisi. O yüzden Kerem Aktürkoğlu'nu aldım. Bunu taçlandırmak isteyecektir derbi maçında. Bir diğer ismim Soner Dikmen. O Konyaspor'da yeni hocayla beraber sürpriz gollere imza attı. Çok fazla tercih edileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden almak istedim. Daha öncesinde söylemiştim alacağımı. Bir cezalı olmuştu. Sonrasında Konyaspor'un maçı uygun olmadı. İlk uygun maçta ben Soner'i almak istedim. Riskli tercih gibi gelebilir ama bence alınabilir bir risk. Bu yüzden Soner Dikmen benim tercihim oldu. Giresunspor'un da Ümraniyespor deplasmanında kazanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Borja Sainz'ı aldım.
Bu hafta Giresunspor galibiyete daha yakın duruyor. Kaptanım benim bu hafta iki kaptanım çıktı Joker olarak. Birinci kaptanım Trezeguet. Geçen hafta da aldım, skor katkısı yapamadı, penaltıya katkı verdi ama asist ve golü yoktu. Bu hafta tekrardan gollerini atabileceğini düşündüğüm için Trezeguet'i kaptan yaptım. Yedek olarak da Beşiktaş'tan Redmond tercihim var. O da belki Türkiye'deki son maçlarını oynuyor. Bilemiyoruz kalacak mı gidecek mi? Ama en azından kaldığı süre boyunca etkili oynadığını gördük. Çok fazla bir boş vermişlik durumu yok. O yüzden ben Redmond'ı da yedek olarak almak istedim. Bu haftaki orta saha tercihlerim bu şekilde.
Beşiktaş medyasında ne konuşuluyor? Ben kaçırdım onu. Redmond kalır kalmıyor mu yani?
Yani Redmond'un maddi konulardan ziyade eşinin İstanbul'da yaşamak istemediği, çocuk doğuracağı için tekrardan İngiltere'ye gitmek istediği söyleniyor. Bunun dışında ekstra bir şey görmedim. Yani maddi konu, sözleşme vesaire değil de genel olarak eşinin doğum sebebiyle İngiltere'ye gitmek istemesi ve çocuğunu orada büyütmek istediği söyleniyor.
İlginç. Evet, ben duymamıştım bunu. Mert, sana geçelim.
Bu hafta bu arada Giresunspor demişken Mali, ben birkaç tane alternatif yazmıştım. Onu defansa söylemeyi unuttum. Onu söyleyip hemen geçiyorum. Faruk Can Genç'i aldım ben. Sadece anasının ve babasının tanıdığı futbolcular listemde kendisine yer vermiştim önceden, biliyorsunuz burada. Son maçta da bir gol bir asistle oynadı sonradan girip ve Alper Uludağ da gol yedirmiş bu arada. Özette onu gördüm. Bu maçta Alper'in başlaması pek mümkün değil.
Rezalet bir adam.
Dolayısıyla Faruk Can Genç'i de ucuz maliyetiyle değerlendirebilirler diyeyim. Orta saha tercihlerime geçeyim. Mali gibi Kerem'i aldım. Kerem'den son dönemde oldukça memnunum. Aslında çok fazla ayağında top geveleyen bir topçu. Ama artık Icardi ile özel bir bağlantısı oldu. Hem saha dışı hem saha içi. Saha içinde de ona çok fazla oynuyor ve gayet de güzel yapıyor bu işi. Asistleriyle ön plana çıktı bu sene. Devam edeceğini düşünüyorum Fenerbahçe maçında da. Trezeguet'i aldım ve Mali gibi iki kaptan yapmadım ama ikinci kaptan yaptım ben de. O bonus çıktı bana da. İkinci kaptanım Trezeguet. Borja Sainz'i aldım. Yine aynı şekilde Giresunspor'un son bir kurşunu kaldı. Bu kurşunu atacaksa Borja Sainz'ın da artık bir skora katkısının olması lazım. Geçen hafta aldık, isabetli olmadı. Aldım daha doğrusu. Nathan Redmond'u aldım yine Mali gibi. Kopyala yapıştır orta sahamız olmuş. Nathan Redmond'u aldım. Yedeğimde de Enis Bardi var. Tabii ki Visca eğer almak isteyen bütçesi olan varsa Visca ya da Bakasetas da muhakkak tercih edilmesi gereken oyuncular ama ben maliyetten dolayı biraz Enis Bardi'ye gittim.
Ben de sayayım. Aslında sürprizimi bozdu. Mert birazdan şey olacak. İlk tercihim Pozuelo Konyaspor'dan.
Ben Konyaspor'un Karagümrük'ü yeneceğini düşünüyorum. Son iç saha maçını kazanarak bitireceğini düşünüyorum. İkinci tercihim geçen hafta grubumuzda çok konuşuldu maçlardan önce. Emre Akbaba, Adana Demirspor'dan. Ben iyi bir maç olabileceğini düşünüyorum Emre Akbaba'yı almak için. Başakşehir'e karşı kazandıran golü atabilir.
Ben Adana Demirspor'dan çok fazla tercihe gidemedim Barış. Yine araya giriyorum. Çünkü Montella hangi kadroyu çıkaracak bilemiyorum. Kafasında ne var bilemiyorum.
Ligin en rahat takımı.
Çok fazla seçeneği var.
Ligin en rahat takımı yani. Formula 1'de oluyor ya bazen böyle 5. 6. sırada bir pilot oluyor. Öndekiyle 40 saniye, arkadakiyle 40 saniye. Finişe getirmesi lazım arabayı. Tam Adana Demirspor'un da öyle. 10'ar puan önünde arkasıyla fark var. Rahat rahat bitiriyor sezonu o da. Ama yine de son maçını kazandı yani. O maçın tercihlerinden dolayı kaybetse ligde bir sıkıntı olabilirdi. Çünkü düşme hattını çok yakından ilgilendiren bir maçtı. Üçüncü tercihim Enis Bardi benim de ve sürprizim oydu aslında ama bozdu Mert. Ben niye Trabzonspor'un bu kadar hafta Enis Bardi'den faydalanmadığını, faydalanmaya çalışmadığını anlamıyordum. Hoca sonunda oynatmaya başladı. Dördüncü tercihimde ve kaptanım eşinin ayrılmak istemesinden dolayı gideceği söylenen Nathan Redmond. Biraz önce geçiş oyunu özel son dakika haberi verdi Mali. Ama gitmeden Kasımpaşa maçında etkili olacağını düşünüyorum. Yedek tercihim de Kerem Aktürkoğlu, ligin müstakbel asist kralı. Ben Icardi'yi çok zorladığını düşünüyorum. Çok pas vermeye çalıştığını düşünüyorum. Bu hafta Raşit Say'a da pas verdi. İyi orta açtı. Çok geliştirdi kendini. Barış'la Kerem inanılmaz geliştirdi. Bunu devam edebileceğini düşünüyorum Fenerbahçe maçında. Ben Galatasaray'ı galibiyete yakın görüyorum. Rahat da olacaklar deyip sözü Mali'ye bırakıyorum.
Galatasaray'dan devam etmek isterdim ama bütçe sebebiyle Icardi'yi alamadım. Reklam izleyemedim. Muhtemelen bir sorun var. O düzelince Icardi'yi alacağım. O yüzden şu anlık Ali Sow'u aldım. Kadroyu paylaştığımda Ali Sowe görecek izleyenler ve dinleyenler ama benim tercihim aslında Icardi. İkinci ismi Aboubakar. O da biliyorsunuz geldiğinden beri her hafta aldık. Yüzümüzü kara çıkarmadı. Bu sebepten ben Trezeguet'in yanında ikinci kaptan olarak Aboubakar'ı öneriyorum. Üçüncü tercihim Bajic. Trabzonspor karşısında Giresun mağlup oldu ama Bajic golünü attı. Ümraniye deplasmanında da skor katkısı verebileceğini düşünüyorum. Mert'in dediği gibi son kurşunları. Ligde kalma ihtimalleri çok düşük. Ama yine de bu maçı kazanıp son maça taşımak isteyeceklerdir. Yedek olarak da Umut Bozok'u öneriyorum. Geçen hafta almadığıma pişman oldum. Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyordum ama Umut Bozok'u tercih etmedim. Bu hafta aldım. İnşallah bu hafta da pişman olmam diyeyim Umut Bozok tercihimden. Teknik direktör olarak da Şenol Güneş'i aldım ben deplasmanda Beşiktaş'ın kazanabileceğini düşündüğüm için. Bu haftaki tercihlerim bu şekilde. Forvet hattında çok fazla sürprize yer yok. Dediğim gibi Ali Sow'un yerine Icardi'yi alarak işini garantiye alacağım.
Sana dönelim Mert.
Benim de Türkiye'nin en önemli ikinci piyanisti olan Umut Bozok'u kadroma kattığımı söyleyebilirim. Mali'nin eski dostlarından. O da almış zaten. Ben de Umut'u kadroma kattım. Icardi kaptanım. İki kaptan çıkmıştı. Yedek kaptanım Trezeguet, asıl kaptanım da Icardi. Icardi'nin ben Fener'i boş geçeceğini düşünmüyorum. Penaltı menaltı bu şekilde.
Eyvah.
Eyvah deme yani, ne desek oluyor artık. Barış artık yani bırak bu işleri. Bana rağmen
Şampiyonsunuz artık, daha ne istiyorsun? Artık Mert'i bırak, sal Mert.
Mert sallaya sallaya şampiyon yaptı bizi ya. Kerem'e falan neler dedi ya.
ben sene başından beri Fenerbahçe şampiyon olamaz diyorum. Daha ne diyeyim?
Ya bu maç bile bak, bu maç grupta konuşan şimdi biz dinleyenlerimize duyurmakta bir sakınca yok. Maç boyu sövdü sövdü Oliveira'ya. Oliveira topu kapıp 3. golü attırdı. Yetmedi, 4. golü de attı.
Kötü oynadı.
Ya tamam kötü.
Yani
Ya Malicim kötü oynayabilir zaten, ben ona bir şey demiyorum. Sen dersin kötü oynuyor, ben de yani bu izlenimimiz olabilir tabii ki. Ama bunu Mert deyince farklı etki ediyor. Ben anlamıyorum yani.
Yani yetki edeceksek bilemiyorum. O zaman Icardi'ye bir şey diyemeyiz ama ben yine de iyi olacağını düşünüyorum. Bakacağız. Ben de Aboubakar'ı aldım Mali gibi. Şu an için yedek bir tercihim yok. Ama bütçem biraz daha birikirse ya da dediğim gibi defanstan bir yüksek maliyetli oyuncu bozarsam Abdülkerim gibi ya da Guilherme gibi belki, bilmiyorum. Oradan bir yedek forvet tercihi de eklemek istiyorum. Ama zaten herkesin de bildiği gibi benzin almıyorum. Benzin almadığım için de mecburen bir yere kadar oluyor bütçe. Onu arttırmaya bir şekilde çalışacağım. Ama şimdilik yedek tercihim yok. Güveniyorum forvetlerime. Yine iş yapacaklarını düşünüyorum. Burası zaten forvet ligi. Yine güzel bir hafta forvetlerimizi bekliyor gibi geliyor bana.
Ben de sayayım. İlk tercihim Ali Sowe. Şimdi düşme hattı ile ilgili şunu söyleyeyim. Biraz önce bahsettim ama biraz daha detay vereyim. Ankara Gücü'nün bir galibiyete daha ihtiyacı var ligde kalması için ya da bir puan da kurtarabilir. Bu maç bence uygun bir maç. Onun için Ankara Gücü'nden tercihler yaptım. Antalyaspor'un hükmen galibiyeti var. Öyle bir avantajı var. Giresun'la İstanbul arasında da İstanbul puan olarak kötü gözüküyor ama bir hükmen galibiyeti var. Bir de Ümraniye maçı var. İstanbulspor kalacaktır ligde bence. Giresunspor'un da Ümraniye maçı var. Ama asıl Antalya maçı var en son. Ligi o şekilde bitirecek. Böyle bakınca zor gözüküyor Giresunspor'un işi. Sivasspor bu haftayı bay geçecek. Giresun iki maçını kazanırsa Sivas'ın son maçı Kayseri. O maçta da en kötü puan alıp ligde kalır. Ben altta düğümün büyük ölçüde çözüldüğünü düşünüyorum. Onun için Giresunspor'dan tercih yapmadım. Kolay olmaz o maçların motivasyonu onlar için de. İlk tercihim Ali Sowe bu nedenle. Bu maçta etkili olacağını düşünüyorum. İkinci tercihim Mame Diouf Konyaspor'dan. Bu maç
son maçlarda kesik yedi. Onu da dikkate almanı öneririm.
Konya'dan tercih yapmak kolay. Kadroyu görüp değiştirebiliriz. Onun için rahat bir tercih. Üçüncü tercihim Vincent Aboubakar. Mali söyledi zaten her şeyi. Ve yedek tercihim de Tilki rozetinden dolayı herhalde hemfikirizdir. Sezonun MVP'si Mauro Icardi. Teknik direktör tercihim.
Bence Icardi değil sezonun MVP'si araya girdi. Bence Torreira.
Ya Torreira'yı ben çok seviyorum. Müthiş bir performans gösterdi ama işi bitirmek, o skorları yapmak o kritik zamanlarda da çok değerli.
Bence çok daha kritik işleri Torreira yaptı.
Yani itiraz etmiyorum.
Ben MVP Torreira. Bilmiyorum Mert ne düşünüyor ama.
Valla yani o kadar birbirine yakın oyuncular ki sizin ikinize de katılmamak elde değil. Ama Torreira olmasaydı zannediyorum yani daha az puan toplardık. Icardi de o kadar yeri doldurulması mümkün değil ki. Yani Gomis'in fiziksel durumuna baktıktan sonra hani Icardi'yle de onu da şey yapayım. Yani çok kafa kafaya at başı diyebiliriz. Hani Nelson da bunlara yakın ama yine de bu Torreira ve Icardi'yi ben de ayıramıyorum. Yani %51 bile diyemiyorum birisi için. İkisi de çok önemliydi.
Teknik direktör tercihimi de söyleyeyim. Teknik direktörüm de Trabzon'un yetiştirdiği önemli düşünürlerden Şenol Güneş. Deplasmanda kazanacağını düşündüğüm için Beşiktaş'ın farklı da kazanabilir. Herhalde herkes Şenol Güneş'i seçer bu hafta. Ve klasik bakalım.
O gün düşünür değil yalnız teknik direktör. Bunu da belirtmiş.
Ya iki o da onu da yapıyor. Teknik direktörlüğün yanı sıra önemli bir filozof, düşünür. Bir fikstüre de bakalım konuşmadığımız maç kaldı mı? Ümraniye Giresun. Ya ben aslında Umut Nayir'e de elim gitti. Goller atarak sezonu kapatabilir gibi geldi ama yani şimdi Giresun'da az da olsa bir iddiası var. Ümraniye de düştü. Maçına ona çok girmek istemedim. Trabzon Alanya maçında ben de Trabzon'u bir adım önde görüyorum ama Trabzon'a da çok ne kadar güveni olur. Yani Bardi'yi de aldı ama
Bunu şöyle yapabiliriz. Benim düşüncem şu, hem bir spot ışığı tutmuş olalım bence. Kimlerin, hangi takımların bu hafta iddialı olacağını ya da maçları önemseyeceğini düşünüyorsunuz. Ben genelde o takımlara gitmeye çalıştım mesela, öyle söyleyeyim. Ben mesela Beşiktaş'ın önemseyeceğini düşünüyorum.
yani.
Kayseri Ankaragücü'ne hiç girmiyorum. Trabzon'un önemseyeceğini düşünüyorum. Giresun'un önemsemesi gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin çok önemseyeceğini düşünüyorum. Bunlar benim genelde gittiğim takımlar zaten. Fenerbahçe değil ama Galatasaray'a gittim oradan. Ama önemseyecek olan takımlara gitmekte fayda var bence.
Yani evet, şimdi Adana Demir Başakşehir maçı hazırlık maçı kıvamında bir maç. Başakşehir'in de bütün konsantrasyonu kupada artık. Kasımpaşa Beşiktaş maçında da çok tek taraflı bir konsantrasyon. Kasımpaşa için çok büyük bir rahatlama oldu son maçla birlikte. Trabzon Alanya maçında da şimdi Alanya'nın da şöyle bir şeyi var. Yeni hocayla ilerliyorlar. Bundan sonraki sezonun hazırlığını yapıyorlar birazcık. Trabzon da benzer ama tabii Trabzon büyük bir kulüp. Birazcık daha olumlu bir şekilde sezonu bitirmek isteyecektir. Yani o maçlardan o gollü maç olur bence, o karşılıklı goller o. Trabzon'un stoperi de kalmadı. Yolladılar Vitor Hugo'yu falan. Gol de yiyorlar.
Alanyaspor'un gol atmaya mecali yok ya. Ben clean sheet'e yakın görüyorum Trabzon.
Ya Alanya hiç belli olmuyor ki Alanya.
Alanyaspor'un zaten araya girip Kayseri'ye 4 attıktan sonra bir acaba demiştim de sonradan özeti izledim. Yani 4 golü de Cenk Gönen hediye etmiş. Hala Süper Lig'de kalecilik yapıyor olması büyük skandal bence. Her oynadığı maçta fahiş hatalar yapıyor. Hani hata da diyemeyiz belki artık buna. O yüzden Alanyaspor'un o galibiyeti aldatıcı olmuş açıkçası.
Teknik direktörü demek ki doğru bir tercih yapmıyor. Ankaragücü'nü onun için ben de güveniyorum. Onun dışında tabii tercih yapmak zorunda kalıyoruz. Konya Karagümrük maçı da Karagümrük hocayı da gönderdi. En büyük yıldızını da gönderdi. Tamamen artık sezonu bitirdi. Oradan Konya'dan tercih onun için yaptım birazcık da. Artık oyuncuların sezonu bitirmesini bekliyorlar. Galatasaray ile Fenerbahçe için de bu arada sezonu kapatıyoruz bu tercihlerle. Bundan sonra maçı yok Galatasaray ile Fenerbahçe'nin ama bir hafta daha maç oynanacak. O haftaya da ne kalacak, hangi iddialar kalacak onları bilmiyoruz. Bunları da önümüzdeki haftaki programda konuşuruz diyerek programı yavaş yavaş kapatalım isterseniz. Ağzınıza sağlık. Var mı eklemek istediğiniz?
Ben son bir şey söyleyeyim, ekleyeyim.
Evet.
Discord ve Telegram'ı aktif hale getirdi Sosyal Lig adminleri. 6 milyon euro oradan bütçe alabilirler dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz. Bir de ekstra olarak da her programımıza düzenli yorum yapan Bahadır Balbey'e teşekkür ediyorum. Sağ olsun bütün programlarımızı dinleyip bize yorum yapıyor. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Kendisine teşekkür ediyoruz ve diğer dinleyicilerimizden de yorum ve beğeni bekliyoruz artık bu sezonun son programlarında. Galatasaray'ın şampiyonluğunun şerefine de bekliyorum deyip programı yavaş yavaş kapatalım artık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Son hafta maçlarıyla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.